Akıllı arabalar. <laughs> Uyan bu. Günaydın. Bu nedir? Şövalye. Şövalyenin üzerine kağıt koyup resim yaparlar. Bu boyaları bulmaya gitti. Bunlar boya kutuları. İskeleye gel bu. Boyaları kasana yükleyelim. Teşekkür ederiz tekne. Bu Max. Peki dolabın içinde ne var? Renk paleti. Onun üzerine resim yapmakta kullanılan boyalar sürülür. Bu Mimi. O da resim yapmak için gereken diğer şeyleri arayacak. Kalem.
Suyla dolu bardak. Kağıt. Bu resimde ne görüyoruz? Çimenin üstünde duran bir şövalye. Şimdi akıllı arabalar resim yapacaklar. Bunun için neler gerekli? Fırça, boyalar, renk paleti, su ile dolu bardak, şövalye, kalemler, boyalar yerlerinde. Renk paleti de öyle. Mimi de su ile dolu bir bardak, kağıt ve kalem getirdi. Çizmeye başlıyoruz. Bu Boo'nun evi. Boyaları renk paletin üzerine koyalım. Mavi, Kırmızı, yeşil, sarı, turuncu, mor, siyah. Fırçayı alıyoruz ve boyamaya başlıyoruz. Güneşi sarı yapalım. Çimeni de yeşil. Resim çok güzel oldu. Aferin akıllı arabalar. Akıllı arabalar.